Kedilerimize Kurban Bayramı'nda hizmet ediyoruz. Vatandaş bayram yapsın diye bütün emekleri yollarına seriyoruz. Yine de yanında yat diyeceğim ama bunlar yanında falan yatmaz. Yeme yerler. Bunu makinede çektik. Vatandaşa hizmet edeceğiz. Evet. Soğumasını bekliyoruz. Hemen soğur soğumaz vereceğiz. Gel. Heh. Gel, gel, gel. Gel. Heh. Orsan. Yetiş. Heh. Evet, bayramlarını kutladık yine. Bayramın ikinci gün. Çoğu vatandaşta eksik var. Herhalde bayramlaşmaya gitmişler. Hasan'ın karnı tok herhalde. Gel. Nereye gidin? Evet. Kendilerine vallahi bayramlaştırıyorlar. Zorla. Evet. Yiğit. İçtimaya bakalım bakalım. Esma. Hasan Hüseyin. Kotluk. Salim. Ondan sonra Tarık. Selma. Hepsi burada. Ama Mahmut yok. Neyse. Ona da gelince veririz.